Türkiye'nin ikinci büyük milli parkı olan Beyşehir Gölü Milli Parkı'nda yaşam süren sakarmekeler, yumurtalarından çıkmaya başlayan yavrularıyla göl kıyılarında yaptıkları gezintilerle renkli görüntüler sergiliyor. Jandarma Burnu mevkisindeki limanda teknelerin yanaşmasında kolaylık sağlaması için bağlanan bir otolastiğinin içine yuva yapan sakarmeke ilginç görüntüler oluşturdu. Sakarmeke'nin boş bulduğu lastiği yuvaya çevirmesinde limanda devam eden su ürünleri avlanma yasağı ve koronavirüs salgınına karşı alınan önlemler kapsamında insan ve tekne hareketliliğinin olmamasının etkili olduğu düşünülüyor. Beyşehir Fotoğraf Topluluğu Başkanı Seyit Konyalı, kuşları gözlerini yeni açan yavrularıyla birlikte fotoğraflamak için kıyıya geldiklerinde eşine ender rastlanan görüntülere tanıklık ettiklerini söyledi.
Yavrularla beraber çekmeyi ümit ettik ve öyle de oldu. Kuşlar yavrulamışlar, yavrular bayağı da büyümüş. Meke ailesine rastladık. Meke ailesinin ilginç olmasının sebebi de lastiğin içine yavrulamış olmasıydı. Orada yaşıyor olmalarıydı. Bu bizim çok ilgimizi çekti. Normalde sazlığın üzerine yuva yapan mekeler ilk defa gördük. Otolastiğinin içerisine yuva yapmışlar. Çok ilgimizi çekti tabii. Onu da fotoğrafladık, belgeledik.